Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Temu Türkiye'ye gönderiyor mu sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Temu'nun son zamanlarda Türkiye gönderimi açılmıştır. Bunu söyleyelim sizlere. Bu videoyu çektiğimiz tarihten önceki 2 hafta içinde açıldığını söyleyebiliriz. Yani Türkiye'de gönderim yapılıyor. Zaten görüyorsunuz web sitesi Türkçe destekliyor, uygulaması da destekliyor ve Temu'dan Türkiye için alışveriş yapabiliyorsunuz. Temu uygulamasını istediğiniz uygulama marketten biliyorsunuz, bulabiliyorsunuz. Türkiye'ye gönderim yapılan ürünleri de bulabilirsiniz. Her ürün gönderilmeyebilir. Bunun için öncelikle üye olmalı. Ardından tabii ki kendiniz adresinizi eklemelisiniz. Türkiye'ye gönderim yapılan ürünleri vesaire bu şekilde Temu vasıtasıyla öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.